Merhaba takipçilerim. Bugün biraz kitaplardan bahsetmek istedim ama polisiye gerilimden bahsetmek istedim özellikle. Zaten hani Jean Christopher'ı tanımayanınız yoktur. Ben ilk defa iki bin yılında karşılaştığım bir yazar. Jean Christopher da beni en çok etkileyen coğrafi bilgisi oldu. Yani e, ilk önce ben Kızıl Nehirleri okumuştum. Daha sonra Kurtlar İmparatorluğu, Leyleklerin Uçuşu, Taş Meclisi. Yani bu şekilde hep devam etti ve e, Şeytan Yemini, e, Kayken, başka hangi kitapları vardı? Yani Türkiye'de yaklaşık bir yirmi beş kadar kitabı yayınlandı. Kendisinin coğrafi bilgisinin olmasının en büyük sebeplerinden birisi e, Jean Christopher'ın bir gezi yazarı oluşu. Jean Christopher'ın hikayelerine dikkatlice baktığınızda mutlak surette bu hikaye Fransa'da, yani Paris'te başlar. Ama dünyada hiç olmadık bir ülkede bu hikaye sona erer. Yani size romanı okuturken aynı zamanda bir dünya turu yaptırır. Mutlak surette bir aile gerçekliği vardır, bir aile travması vardır ve mutlak surette ben hani bu kadar hani e, insan bedenine bu kadar kötücül kesikler atan veya işte bu şekilde cinayetler işleyen kişinin hayal gücünün de yani yeterli derecede bence seri katillerden beslendiğini düşünmekteyim. Demem o ki Jean Christopher'ın kitapları kitap okumayı sevmeyen insanlar için birebirdir. Hani kitabı elinize aldığınız zaman nasıl başlıyor, nasıl devam ediyor, nasıl böyle sonuca eriyor anlamak mümkün değil. Bir anda kitap bitiyor. Ki ben Jean Christopher'ın çok sıkı hayranlarından birisiyim. Hatta kendisine gerçekten özel bir hayranlığım da var. Jean Christopher'la ilgili böyle e, en çok hatırladığım anım bir kemer tatilindeydi. iki bin beşin yazıydı. Evet. beş kitabını okuduğumu hatırlıyorum. Orada bir on gün kalmıştım. Bir, yani iki güne bir kitabı bitirdiğimi çok iyi hatırlıyorum. Etrafıma bakmadan denizde işte girerken, güneşlenirken, işte e, hatta kahvaltı e, sofrasına dahi, kahvaltı masasına dahi ben kitabı indirdiğimi hatırlıyorum. Değil mi? E, Jean Christopher'ın özellikle beni etkileyen kitabı ise Taş Meclisi olmuştur. Oradaki o şaman ayinleri, oradaki o nasıl desem size karakterlerin böyle bir e, betimlenmesi, karakterlerin çizilmesi, oradaki o cinayetin işlenme şekli, yani beni çok çok etkilemiştir. Yani bir kesi atıp da hani karından böyle e, elin girip kalbi sıkıştıraraktan öldürmesi ve o kesinin yani tüylü bir vücutta olduğu için anlaşılamaması ve bu ölümün nasıl gerçekleştiğini bir türlü işte polislerin bulamayışı falan hakikaten etkilemişti beni. Tabii ben okuyalı bir yirmi yıl falan olmuştur. Yani ben e, Tavsiye ediyorum. Jean Christopher'ın haricinde Dan Brown'un kitapları, Maxim Chattam, Tess Gerritsen ve tabii ki pirimiz Stephen King. Stephen King'in de Falcı kitabı vardı. O ki o kitabını bir ve iki olarak iki seri halinde devam filmi olaraktan da çektiler ve hayatımda bu kadar çok az filmden tırsmışımdır. Ben o It yani filmden inanılmaz derecede etkilendiğimi hatırlıyorum. Polisiye gerilimler insanı zinde tutuyor. Bunu çok fark ettim. Kafayı çok güzel bir şekilde çalıştırıyor. Hani e, kriminal olaylara da zaten meraklıysanız, acil olarak yani okumadıysanız Jean Christopher'la başlayıp yani diğer saydığım yazarlarla devam edebilirsiniz. Mesela hani Dan Brown'un kitaplarında ben bir şifreleme yöntemi öğrenmiştim. Çok da hala aklımdadır. Bazen işte bu şifreleme yöntemini bilen arkadaşlarıma o şekilde mesajlar yazdığım da olmuştur. Yani bunu da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Şimdilik ne diyelim? İyi akşamlar. Biz bugün kedilerimizle gene böyle çok güzel oyunlar oynadık. Maalesef diş tedavim devam ediyor. Yani onun için özür dilerim. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, beğenilerinizi veya eleştirilerinizi gerçekten bekliyorum. Bu kanal çok doğal bir kanal biliyorsunuz. Tripod kullanmadığım bir kanal, özel ışık kullanmadığım bir kanal. Evimden çekiyorum. Çocuklarımla birlikte gayet güzel bir şekilde mutlu mesut yaşıyoruz. Artık bir de ben sağlık kabini açıyorum. Yani kendim emekli hemşire olduğum için. Bundan sonra da zaten kolay kolay video çekme şansım pek fazla olmayacak. İşimde gücümde olacağım. Ne diyelim? İyi akşamlar diliyorum. Mutlu pazarlar diliyorum şimdiden. Hoşça kalın. Sokaktaki yaşayan canlılarımıza bir kap su, bir kap mama mutlaka elinizden gelebiliyorsa mama ve su ne olur ne olur ve katliama hayır diyoruz. Kesinlikle de bunu kabul etmiyoruz bu yasayı. Yani bunu zaten ben geçeceğini düşünmüyorum. Mutlaka gündemden silinmesi gereken başka önemli bir olay var. Sanki bu unutulsun diye bu özellikle pişirilip geliyor gibi, önümüze konuluyor gibi. Ne olursunuz sokak hayvanları evet öbek öbek geziyor olabilirler ama eğer ki hani onlara nasıl davranacağınızı bilirseniz, hani saldırgan olmazsanız onlar da size karşı saldırgan olmayacaktır. Size yalvarıyorum. Bu yasaya hayır deyin. Bu yasa yani sokaktaki canlıların hayatına kastede, kasteden bir yasa ve unutmayın ki ekolojik sistem kendisinden alınan bir durumu, yani sokak hayvanlarını, özellikle sokak köpeklerini yok ettiğimizde yerine çok daha başka tehlikeli bir tür gelecektir. Bunu da unutmayın. Yani dünya var olduğundan beri böyle gelişmiştir bu olay. Ne olursunuz biraz vicdan, biraz insaf, birazcık yani Biz yaratılan her şeyi severiz. Yaradandan ötürü anlayışına olan, sahip olan bir ülkeyiz. Ne olur insanlığımızı hatırlayalım. Sokak hayvanlarının katliamına hayır diyorum. Bu yasanın meclise dahi gelmesi bizim insanlığımızın sorgulanması anlamına gelir. Ne olur lütfen yalvarıyorum. Sokak hayvanlarını asla ve asla yedirmeyeceğiz. Asla ve asla sokak hayvanlarının sürekli olarak yanında da olacağız ve elimden geldiğince söz veriyorum. Gördüğüm her köpek ya da kedi, yani o an param yoksa da bir şekilde yanımda, o an yanımda mama varsa, param varsa, mama yoksa, mamalarını koymazsam, işte ben de yani ancak bu kadar destekleyebiliyorum. Biliyorsunuz evde yedi kedi var. Artık sekizinci almam da mümkün değil. Miço'nun çocuklarına da ben yani yuva arıyorum. Ne olur Miço'nun bebeklerine de bir yuva olalım ki ben de Miço'yu rahat rahat bir kısırlaştırayım. Böyle gönlünce bahçede hayatını geçirsin. Çok istiyorum onu. Miço'nun bu arada doğum videosuna çok ilgi gösterildi. Fakat ben, ben bunu aslında hani bize karşı duymuş olduğu güveni özellikle yansıtmak istedim. Bazı işte rencide edici yorumlar da var. Yani ona, onların düşüncelerine saygı duyuyorum. Dediğim gibi Miço'nun o anda doğum sırasında bize güveni, doğumda yapılan bir yani manevra aslında daha uzun bir videoydu. Short video olarak yükledim. Yani Miço normalde bebeğinin üzerine oturmuştu. Biz onu kaldırdık ve bize saldırmadı. Çünkü o an ne yapacağını bilemedi. Ve e, kapıda başlayan doğum e, evde devam etti. Eve taşımak zorunda kaldık. Çünkü perişan olacaktık hepimiz de. Miço doğumlu yaptığı yerde de yani uzun bir lohusalık sürecini geçirdi. Bebeklerini bir buçuk aylık yapana kadar, bir buçuk iki aya yakın olduğunda da ise artık bahçeye aldık. Çünkü Miço çok sıkıldı. Yani çıkmak istedi oradan. Yani kaçmaya kalkıyordu. Altıncı katta atardı kendini diye korkumuzdan mecburen Miço'yu bahçeye aldık. Az önce de besledim. Bebekler de büyüyor. Çok tatlılar. Hala ürkekler. Hani rica ediyorum ya, eğer alabilen olursa Miço'nun bebeklerine biz acil yuva arıyoruz. Görüşmek üzere, iyi pazarlar.